Dostlar, artık yaz geldiğine göre yaz sebzelerinden oluşan yaz pilavlarını çekmek istiyorum. Birini pişirdim. Ee, pazardan bir kilo taze fasulye aldım. Onun e, içindeki daha körpe olan kısımlarından böyle minik minik doğrayıp basmati pirinçle pilav yaptım ve dereotulu. Evet, bakalım şimdi bunun tadına. Önce soğanı kavurdum birazcık. Sonra taze fasulyeleri içine koyup biraz da onu çevirdim. Daha sonra pirinci pişmeye yakın tuzunu ve dereotuyu ilave ettim. Bir de kemik suyu ilave ettim. Tadına bakalım. Çok güzel. Yaz pilavı. Taze fasulye ve dereotulu yaz pilavı. bir kilo domatesten, pardon, bir kilo fasulyeden diğer kalan kısmını yemek yaptım. Patatesli, bol soslu. Böyle kavanozlarda koydum. Önümüzdeki hafta yoğun olacak inşallah. Yemek yapmaya fırsatım olmayacak. O yüzden bunları bu şekilde iki üç hafta içerisinde tüketebilirim. Hiçbir şey olmuyor. Tadında herhangi bir değişme olmuyor. Yeni pişirmiş gibi oluyor. Geçenlerde iki üç gün önce yemek pişirecek fırsatım olmadı. Sabah iki yumurta kırıp yedim. Akşam iki yumurtayı kırıp yedim. Ve sonra vücudum kurdeşen döktü. Alerji oldu muhtemelen. Kaşınıyor. Yani kaşınmadan canım yanıyor. O yüzden yemeğe dikkat etmem lazım ve Çinliler aklıma gelir. Çinliler, Japonlar günde yirmi otuz tane nasıl yumurta yiyorlar? Bir de çocuklarına yediriyorlar, daha ufaklara. Anlamadım ben onu yani. Ben dört yumurtaya böyle gün içerisinde, bir de aynı anda değil, sabah ve akşam ikişer tane olmak üzere dört yumurtaya vücudum böyle tepki verdi. O yüzden artık Gerçekten yemeğe dikkat etmek lazım. Her bünyede farklıdır. Onun, bu nedenle bunları hazırladım, bıraktım. Bereketli oldu. otuz beş liraya aldım kilosunu pazardan. Cumartesi günü almıştım. Evet ve otuz beş liralık e, taze fasulyeden iki tencere yemek çıkardım. Şükür bereketli oldu dediğim gibi. Rabbim olmayanlara versin. Siz de böyle bu şekilde alıp yapabilirsiniz. Yaz pilavlarından taze fasulyeli, dereotulu pilav.